Kağıthanemizi dört yılda ilmek ilmek ördük. Geçen zamanlarda neler yaptık? Millet Kıraathanelerini, Çocuk Kütüphanesi'ni, Buz Pistini, Talatpaşa Spor Merkezi'ni, Maharetli Eller Çarşısı'nı, İstihdam Hizmet Noktası'nı, El Battani Uzay Evi'ni, Engelliler Gündüz Hizmet Merkezi'ni, Bağımlılıkla Mücadele Merkezi'ni, Elden Gönüle Sosyal Yardım Merkezi'ni, Kağıthane Meydanı ve çevresi düzenlemelerini, Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'ni, Orman Bahçe'yi, Uygulamalı Eğitim Platosunu, Kağıthane Yeşil Vadi'yi, Merkez Mahallesi Meydan Açık Otoparkı, Kağıthane İstanbul Havalimanı Metro Hattı'nı, Sporcuhane Projesi'ni, Gençhane Projesi'ni, Genç Vadi'yi, Çeliktepe Otoparkı'nı, Yahya Kemal Mahallesi Kentsel Dönüşüm Sürecini, Kolay Kağıthane'yi, Çevre ve Geri Dönüşüm Merkezi'ni, spor komplekslerini hayata geçirdik. Gültepe, Telsizler, Ortabayır Kapalı Otopark ve Pazar Yerini, Hürriyet Kapalı Pazar Yeri ve Yeraltı Otoparkı'nı, Can Dostlar Ofisi'ni, Stüdyonuz Bizden Projesi'ni, Hizmet Sitesi Kentsel Dönüşüm Sürecini, Yaşlılar Gündüz Hizmet Merkezi'ni, Siber Güvenlik ve Kodlama Eğitimlerini, Arı Caddesi'ni tematik olarak İHA bir drone pilotları kazandırdık. Bahçeler Caddesi'ni tematik olarak, Seyir Caddesi'ni tematik olarak, Vatan Caddesi'ni tematik olarak, yirmi sekiz Nisan Caddesi'ni tematik olarak, Hasbahçe Stadı'nı, Nurtepe Stadı'nı, Yahya Kemal Su Parkı'nı, Yavuz Selim Parkı'nı, Bosna Hersek Meydanı Muhtar Zeki Uzun Parkı'nı, Havuzlar Parkı'nı, Alay Sokak Parkı'nı yeniledik. Su Sarnıcı'nı, Tarihi Dekovil Treni, Tarihi Çamaşırhane'yi, Tarihi Kağıthane Karakolu'nu, ikinci Mahmut Nişantaşı'nı restore ettik. Yeşil alanları, parkların sayısını, ağaç dikimlerini, peyzaj dikimlerini arttırdık. Tokyo Olimpiyatlarında bronz madalya kazandık. Y K S ücretlerini, eğitim yardımı burs ücretlerini karşıladık. Yeşil Vadi konserlerinde, çocuk tiyatrolarında, yetişkin tiyatrolarında, seminerlerde, söyleşilerde, Ramazan etkinliklerinde, bayramlarda, şehit ve gazilerimizle, özel durumlu çocuklarımızla, özel gün etkinliklerinde, Tam Bana Göre Festival'de, Sünnet Şöleni'nde buluştuk. Afet farkındalık eğitimleri, Yeşilay'la geri dönüşüm eğitimleri, çevre bilinci ve sıfır atık yaklaşımı eğitimleri, yirmi iki branşta yaz spor okulları, kültür gezilerini düzenledik.